Roma İmparatorluğu'nun ilk yüzyılı. Gelin bugün mutlak gücün nasıl kazanıldığına, nasıl kaybedildiğine ve küllerinden nasıl yeniden doğduğuna hep birlikte bakalım. Bu kan ve entrikayla dolu bir hikaye. Her şey aslında şu basit ama bir o kadar da sarsıcı soruyla başlıyor. Bir cumhuriyet öldüğünde ne olur? Yüzyıllık bir iç savaşın sonunda Roma artık can çekişiyordu. Peki, onun yerini ne alacaktı? Daha fazla kaos mu yoksa yepyeni bir düzen mi? Cevap, tarihin akışını sonsuza dek değiştirecek kadar güçlüydü. O kaosun ve yıkımın içinden yepyeni bir şey doğuyordu. Bir imparatorluk. Ve bu yeni düzenin tek bir mimarı vardı. Gaius Octavius ya da bizim bildiğimiz adıyla Octavianus. İç savaşları bitiren ama Roma'yı da sonsuza dek değiştiren bu genç adam çok yakında tüm dünyanın önünde eğileceği bir ünvan alacaktı. Augustus. İyi de bunu nasıl başardı? Her şey milattan önce otuz birde Aktium'daki o kader anıyla başladı. Marcus Antonius ve Kleopatra'nın birleşik donanmasını denizin dibine yolladığında Octavianus artık sadece bir general değil, Roma dünyasının tartışmasız tek hakimiydi. Augustus'un asıl dehası kurduğu Principatus sisteminde yatıyordu. Bakın, o hiçbir zaman çıkıp ben kralım demedi. Tam tersine Cumhuriyeti yeniden canlandırdığını söyledi. Senato, konsüller, her şey yerli yerindeydi. En azından görünüşte. Ama perde arkasında bütün güç, yani ordu ve hazine, birinci yurttaş dediği tek bir adamın elinde toplanmıştı. Kendisinin. Zekice, değil mi? Gücünü bir satranç ustası gibi adım adım sabırla inşa etti. Önce Aktium'da askeri gücünü herkese gösterdi. Sonra Senato'nun ona kutsal anlamına gelen Augustus unvanını vermesini sağladı. Ardından en kritik hamleyi yaptı. Tüm kilit lejyonların komutosunu üzerine aldı. Son darbe ise vatanın babası ilan edilmesiydi. Artık o neredeyse tanrısal bir figürdü. Augustus sadece gücü ele geçirmedi, aynı zamanda Roma'yı adeta yeniden inşa etti. Kendi güvenliği için Praetorian muhafızlarını kurdu, şehre düzen getirdi. Ama asıl büyük mirası neydi biliyor musunuz? Tam bir asırdır birbirini yiyen bir topluma barışı getirmesiydi. Yani Pax Romana, Roma Barışı. İşte bu onun en büyük eseriydi. Yalnız Augustus'un kurduğu bu devasa yapının tek bir zayıf noktası vardı, kendisinden sonra ne olacaktı? İşte şimdi onun mirasını devralan ve bu sistemi kan, delilik ve entrikayla sonuna kadar zorlayan Julius-Claudian hanedanına geliyoruz. Tiberius, Caligula, Caligulus ve Nero. Bu dört isim yetenek, delilik, beklenmedik başarılar ve mutlak yıkımla dolu bir dönemi özetliyor aslında. Her biri imparatorluğun kaderini bambaşka bir yola sokacaktı.
Aralarından Claudius'un hikayesi gerçekten ilginç. Düşünün, ailesi kekemeliği ve fiziksel engelleri yüzünden onunla dalga geçiyor, onu bir kenara itiyor. Kimse ondan bir şey beklemiyor. Ama Caligula öldürüldükten sonra bir şekilde tahta çıktığında herkesi şaşırtarak hanedanın en yetenekli imparatorlarından biri oluyor. Hatta Britanya'yı fethederek imparatorluğa yeni bir eyalet bile kazandırıyor. Caligula'nın hikayesi ise tam bir trajedi. Saltanatı büyük umutlarla başlamıştı. Ama tahta çıktıktan sadece birkaç ay sonra geçirdiği o gizemli hastalık, Roma'nın umudunu adeta bir kabusa çevirdi. O sevilen genç adam gitti, yerine paranoyak, zalim ve akıl almaz derecede savurgan bir tiran geldi. Deliliğinin boyutunu anlamak için şu söylentiye bakmak yeterli. En sevdiği atını konsül yapmayı planlaması. Bu sadece bir hakaret değildi, Roma'nın tüm gelenekleriyle dalga geçmekti. Bu ve benzeri çılgınlıklar, Tiberius'un ağzına kadar doldurduğu hazineyi kısa sürede tüketti ve tabii ki kendi sonunu da hazırladı. Ve tabii ki Nero var. Adı sonsuza dek tek bir olayla anılacak olan imparator. Milattan sonra altmış dörtteki Büyük Roma yangını. Şehir tam dokuz gün boyunca yandı, Roma'nın kalbi adeta küle döndü. Bu yangın aynı zamanda Nero'nun saltanatının da sonunun başlangıcı olacaktı. Şehir cayır cayır yanarken Nero'nun lir çalıp şarkı söylediği söylentisi. Bu doğru muydu, değil miydi artık bir önemi yoktu. Çünkü halk kararını vermişti. Bir günah keçisi arayan Nero, suçu o zamanlar küçük bir topluluk olan Hristiyanlara attı ve tarihin ilk büyük zulümlerinden birini başlattı. Ama bu bile onu kurtaramadı. Senato tarafından halk düşmanı ilan edildiğinde artık kaçacak hiçbir yeri kalmamıştı. Nero'nun ölümü arkasında devasa bir güç boşluğu bıraktı. Augustus'un kurduğu hanedan artık yoktu ve Roma o eski kabusuna, yani iç savaşın kaosuna geri dönüyordu. Milattan sonra altmış dokuz yılı, tarihe dört imparator yılı olarak geçen kanlı bir dönem. Artık imparatoru senato değil, orduların kılıçları belirliyordu. İspanya'daki lejyonlar, Almanya'dakiler, Doğu'dakiler hepsi kendi generallerini imparator ilan edip Roma'nın üzerine yürüdü. Yıl bittiğinde bu kanlı kaosun içinden sadece tek bir kişi ayakta kalmayı başaracaktı. Ve bu galip ne soylu bir aileden geliyordu ne de bir saray entrikacısıydı. O, hayatı cephelerde geçmiş, sert mizaçlı bir askerdi, Vespasianus. Onunla birlikte Roma'da Flavius Hanedanı adını taşıyan yeni ve çok daha gerçekçi bir dönem başlıyordu. Vespasianus, Julio-Claudius Hanedanı'nın şatafatının ve delililiğinin tam zıttıydı. O, pratik bir adamdı. Boşalan hazineyi yeniden doldurdu, orduda disiplini sağladı, yıllardır devam eden Yahudi isyanını bastırdı ve Roma'nın kalbine sonsuza dek mühürlenecek o yapının, yani Kolezyum'un inşasını başlattı. Adeta ikinci bir Augustus gibi imparatorluğu yeniden yola sokuyordu.
Vespasianus, Augustus'un düştüğü veraset hatasına düşmemeye kararlıydı. Bu yüzden kendi kanından gelen oğullarını halef olarak hazırladı. Ancak Titus ve Domitianus birbirinden geceyle gündüz kadar farklıydı. Bu da Roma'nın kaderini bir kez daha belirsizliğe sürükleyecekti. Ama bakın, Flavius Hanedanı bile Roma'nın temel sorunundan kaçamadı. Halkın çok sevdiği Titus'un saltanatı büyük felaketler ve kendi erken ölümüyle gölgelendi. Kardeşi Domitianus ise evet etkili bir yöneticiydi ama paranoyası ve baskıcı tavırları yüzünden senatoyu kendine düşman etti. Sonuç ne oldu dersiniz? Yine bir saray komplosu, yine bir suikast. Peki, tüm bu kan, kaos, ihtişam ve entrika bize ne anlatıyor? Aslında Roma'nın ilk yüzyılı tek bir zehirli sorun etrafında dönüyordu. Gücün bir kişiden diğerine barışçıl bir şekilde nasıl devredileceği sorunu. Şu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bu dönemin imparatorlarının çok ama çok azı yatağında eceliyle öldü. Suikast, zorla intihar, zehirlenme. İmparator olmak çoğu zaman kendi ölüm fermanını imzalamak anlamına geliyordu. Ve işte Roma'nın ilk yüzyılının bize bıraktığı o can alıcı soru tam da bu. Mutlak gücü kan dökülmeden bir kişiden diğerine nasıl devredersiniz? Bu sadece Roma'nın değil, tarihteki neredeyse tüm imparatorlukların cevaplamaya çalıştığı ama çok azının başarabildiği o meşhur soruydu.